Evet, çok değerli il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, Gemlik'in değerli basın mensupları ve değerli Gemlikli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, onurlandırdınız bizi. Sağ olun, var olun. Öncelikle ben ordumuzun şerefli askerlerinin içeride ve dışarıda, aynı zamanda da Afrin'de şu anda yapmış olduğu görev nedeniyle hepsine şükranlarımı sunuyorum. Şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de bir an önce şifa diliyorum. Yaklaşık bir aydır teşkilatımızın bizim kurucu başkanlığı bana verildikten sonra tabii Gemlik'teki hemşerilerim, arkadaşlarım, dostlarım ile farklı kesimlerden insanlar ile temas kurdum ve yaklaşık 10-15 gün gibi kısa süre içerisinde yönetimimizi oluşturduk. 2 hafta gibi kısa sürede yine parti binamızı bulduk ve işte gördüğünüz hale getirdik. Aynı zamanda da bu kadar çok fazla prosedür olduğunu ben bilmiyor idim. Prosedürleri de çok şükür tamamladık. Geçtiğimiz cuma günü itibariyle Bursa'da valiliğe, biz merkez ilçeyiz, bunu da tabii aşağı yukarı herkes biliyor. Bursa'da valiliğe teslim ettik. Cuma itibariyle artık biz buradayız dedik ve Gemlik'in siyasi mozaiğinde yerimizi aldık. Allah mahcup etmesin inşallah. Tabii ki bizim başarılı olmamız Gemlik'in başarılı olması demektir. Aynı zamanda biz başarılı olursak mevcut iktidarı da yaptırımlarımız olacak. Tabii ki doğru işler yapmasına vesile edeceğiz. İyi bir muhalefet yapacağımızı şu an için düşünüyoruz ve gelecekteki hedefimiz zaten iktidar. Şimdi biraz da tabii Gemlik'e mesaj vermemiz lazım. Bizim Gemlik'e mesajlarımız olacak. Şimdi Gemlik'imizin bu sorunlar yumağı içerisinde ön plana çıkan iki tane önemli sorunu var. Malumunuz deprem gerçeği ve uyuşturucu. Gemlik'te konuştuğum herkesin ortak derdi öncelikli olarak bunlar idi. 25.12.2017 25 Aralık tarihli kanun hükmünde kararname ile de zaten bu sorunlarla yorulmuş olan Gemlik halkı içerisinde şaşkınlık ve infial oluştu. Bu karar sonucunda, kanun hükmünde kararname sonucunda. Deprem endişesi yaşayan zaten Gemlikliler bu yetmiyormuş gibi bir de ekonomik kaygılarla boğuşmak zorunda şu anda ve ticari zafiyet var. İnsanlar evlerini satamıyor. İnsanlar ticaret yapamıyor. Yani öyle bir lüzumsuz bir kaos ortaya çıktı. O günden beri Gemlik'in tüm dinamikleri, bundan neyi kastediyoruz? Akademik odalar, bilim kurumları, sivil toplum kuruluşları ve özellikle Gemlik halkı toplantı üzerine toplantı yapıyorlar. Bu toplantıların üçüne ben katıldım. <coughs> Ve bir şey var orada, bir sorun var. Gemlik'in sesini, Gemlik'in haykırışını doğru bir şekilde merkezi hükümete yansıtmak çabasındalar. Buradaki insanların da zaten devamlı yanılan insanlar daha da yanıltılmış gibi düşünüyoruz. Tabii Gemlik'in tepkisi de ses olarak gür çıkınca çark ederek basın aracılığıyla bir de reklam panolarında işte Gemlik taşınmayacak, dönüşecek, değişim bu yönde olacak, yerinde de dönüştürülecek, sadece isteğe bağlı olarak taşınacak gibi bir takım ifadeler sundular. Yani günah çıkartmaya çalıştılar. Kısacası mevcut bu deprem gerçeği, taşınma süreci veya yerinde dönüşüm süreci ile belediye sınıfta kalmıştır. Özellikle belediye. Çünkü ilk açıklamayı 25 Aralık belediye başkanımızın ulusal basından çıkıp Gemlik taşınacak diye beyan ettiğine hepimiz şahidiz. Bundan sonraki beyhude çabalar, bundan sonraki işte nasıl adını nasıl koyarsak koyalım, bundan sonraki çark etmelerin çok fazla faydası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şu anda belediye başkanı ile hükümet yetkilileri ayrı telden çalıyorlar. Hükümet yetkilileri hala taşınacak söyleminde. Geçtiğimiz pazar günü Cumhurbaşkanımız buraya geldiğinde bu konuyla ilgili işte Gemlik'in taşınmayacağıyla alakalı bir söylemde bulunmuş. Efendim, bizim amacımız bu sürecin Gemlik halkını lehine dönüştürmek olmalı. Biz de böyle yapacağız inşallah. Bu soruları şöyle sıralamak istiyorum ben. Depremle ilgili afet bilincini oluşturmak için 6 yıldır, 7. yıl bu yıl, 7 yıldır belediye başkanlığı yapıyorsunuz. Ne tür çalışmalar yaptınız? Afet bilinci çok önemli. Çünkü insanlar şu anda bu deprem bilincinde değil. O yüzden de çok önemsemiyorlar ama depremin işte yarın öbür gün veya 6 ay sonra olacak diye bir kural yok. Deprem her an olabilir ise afet bilinci oluşturmak için ne yaptınız? Deprem anında tabii ki karmaşa oluşuyor. Trafik sorunu da dahil olmak üzere insanların güvenliği ile ilgili ne tür önlemler aldınız? Okul bahçeleri ve stadyumlar dışında hangi toplanma alanlarını oluşturdunuz? Vatandaş doğal olarak zaten böylesi bir afet durumunda stadyum ve okul bahçelerine kaçacak. Belli. Siz ne yaptınız arkadaş diye soruyoruz. Sizin önlemleriniz neydi? Siz toplanma bölgeleriyle ilgili ne tür bir faaliyet yaptınız? Kaç tane kurtarma aracınız var? Bu önemli bir konu. Bu tür durumlarda öncelikle bir belli ki bu olay Allah vermesin İstanbul'da olduğunda biz de eğer hasara uğrarsak, ki İstanbul Türkiye'nin beynidir. Haliyle İstanbul kendini kurtarmaya çalışırken biz de kendi başımıza kalacağız. Bu kesin.
Biz bu kurtarma aracı olarak, donanım olarak acaba ne durumdayız? Bunun da cevabını vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ayrıca televizyon ekranlarından olsun, basın aracılığıyla olsun, deprem olursa 50 bin kişi ölür diyerek halkı tehdit eder gibi sanki yaptığınız beyanlar dışında depremden korunma ile ilgili halkımıza eğitim programları tertip ettiniz mi? Ne yaptınız? Bunu da soru olarak soruyoruz. Deprem anında insanların nasıl hareket edeceği ile ilgili davranış biçimi oluşturmak için kaç tane afet tatbikatı yaptınız? Bunların muhtemelen cevabı şöyle olacaktır: hiç. Bunları yapmadıktan sonra Gemlik'i sanki bir günde veya bir hafta içerisinde tepelere taşıyacakmış gibi bu bir süreçtir. Haliyle bu süreç belki 3 yıl, belki 5 yıl alacak bir süreç. Peki bu arada bir afetle karşılaşırsak bu saydıklarımız var mı? Bu saydıklarımız yoksa görevinizi tam anlamıyla yapmamışsınız demektir. Bunun dışında yine Gemliğimizin hayati önem taşıyan sorunlarından bir diğeri de uyuşturucu kullanımının artık ilk öğretimler seviyesine inmesidir. Bu konuda da zaten Gemlik'te sivil toplum kuruluşları belediyemizden daha çok mücadele ediyor. Bu çok net. Bütün Gemlik'te bunu biliyor. Yine sivil toplum kuruluşu olarak Duyarlılık ve Dayanışma Derneği Başkanımız da aramızda. O da hoş geldi. Teşekkür ediyoruz. Bu uyuşturucu kullanımının ilkokullar seviyesine inmesinden anneler ve babalar çok endişeli, haklı olarak endişeli. Yüzlerce gencimiz ve çocuklarımız uyuşturucu batağına saplanmış durumda. Bununla ilgili tabii ki sadece güvenlik güçlerimizin çabası yeterli değil. Buna tüm Gemlik halkını içine katacak şekilde topyekün Gemlik'in bütün siyasi kurumları ve sivil toplum kuruluşları olarak mücadele etmemiz zorunlu diye düşünüyorum. Bunlardan birkaç tanesini sıralamak istiyorum. Gemlik'te deniz var. Bunun hiç kimse farkında değil. Kullanılmayan bir denizimiz var. Kaplıcası olmayan bir termal suyumuz var. Çocuklarımızın güvenli oyun alanları yetersiz. Yeşil alanlarımız şehir merkezinde özellikle çok yetersiz. Bir AVM var. Evlere şenlik, içinde esnafı yok. Sosyal tesislerimiz yok. Mevcut olanlar da yıkıldı. Yerine farklı şeyler yapmayı planlıyorlar. Ve şöyle bir şey de var. Yıkılan bizim gazinolarımızı vatandaşa siz kendiniz yapacaksın diye de bir dayatma var. Böyle ilginç bir uygulama da var. Bizim Gemlik'imiz 40 yıl öncesini bilenler iyi bilir. Şirin bir tatil kasabası idi. Şirin bir tatil kasabamız olan ilçemizde hala bir tane plajımız yok. Göstermelik plajlar uygunsuz ve yetersiz.
Kültürel faaliyetlerimiz sıfır derecesinde neredeyse. Sporla, özellikle spora, Gemlik'in sporuna ve spor tesislerimize yeteri kadar ilgi gösterilmiyor. Hatta yok farz ediliyor. Belki de lüzumsuz olarak değerlendiriliyor düşünüyor ama gençleri bu uyuşturucu batağından kullanacak önemli bir ayak aslına bakarsanız yani. Kapalı pazar yeri, evlere şenlik yetersiz bir kapalı pazar yeri, o kadar pahalı bir pazar yeri ve köylü pazarının olmayışıyla, tarihimizin yok edilmesiyle, özellikle zeytinimizin katledilmesiyle, trafik sorunu ve otopark sorunuyla, huzur ve güvenliğimizin olmayışıyla, çocuklarımız ve kadınlarımız için sığınma evi, yaşlılarımız için de huzur evimizin olmayışıyla, sokak hayvanlarının rehabilitasyonu ve barınmasını sağlayacak tesislerin yetersizliği ve kadronun yetersizliğiyle, mevcut veterinerlerin abuk subuk yerlerde görevlendirilmesiyle, kısacası yaşam kalitemizi düşüren tüm bu sorunlar yumağını dert edinerek bunlarla mücadele edecek ve en kısa sürede bu sorunları çözecek anlayış olarak biz yola çıktık. Allah mahcup etmesin diyorum. Gemlik halkının bize destek olacağına ve bize yetki vereceğine inancımız kesinlikle tamdır.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.